Gibiyim taptaze.
Yaş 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 yaş.
Çabalama boş.
Boş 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 boş.
Pırlanta gibi parlıyorum.
Loş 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 loş.
Ablam bin yaşına da gelse.
Taş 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 taş.
Çıtır gibiyim taptaze.
Yaş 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 yaş.
Çabalama boş.
Boş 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 boş.
Pırlanta gibi parlıyorum.
Loş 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 loş.
Taş gibiyim, taş gibiyim. Çıtır gibiyim, kaymak gibiyim. Tüm ortaklarımın dilindeyim. Ben her zaman yerindeyim. Taş gibiyim, taş gibiyim. Çıtır gibiyim, kaymak gibiyim. Tüm ortaklarımın dilindeyim. Ben her zaman yerindeyim. İpek abla.
Hadi alkışlar. İşte bu ya.
Asaletin fakir ruhunla kıyaslanamaz. Seninle yan yana mı? Asla kapsayamaz. Ki ben sizin gibi değilim çapulcu. Hiçbiriniz bu güzel fiziğimi yok sayamaz. Sizin o abartı makyajınız suratınızdan taşmış. Beni görenler diyor.
Abla harbiden taşmış.
Bütün ortaklarım taşmış sinirden öfkeden. Beni yenemezsiniz ta ki ben ölmeden.
Haydi gelin, hazır mıyız?
Bu adam benim kocam.
İşte
Hastasıyız romantiğin.
Bak dikkat edin. Benim diyorum. Kocam da kocam, paşam da paşam. Evimin direği, gözümün bebeği.
Karıcığım, sultanım, evimin neşesi, kalbimin sesi, kocasının nefesi, hiç durmuyor çenesi.
Lan.
Ama doğru.
İzmir'le evimin en romantik adamı Romantik Erhan.
Bu adam benim kocam.
Hastasıyız romantiğin.
Bak dikkat edin. Benim diyorum. Kocam da kocam, paşam da paşam.
Evimin direği, gözümün bebeği.
Karıcığım, sultanım, evimin neşesi, kalbimin sesi, kocasının nefesi, hiç durmuyor çenesi.
Haydi bravo. Hadi alkışlar.
Ama doğru.
İzmir ve Ege'nin en romantik adamı Romantik Erhan.
Haydi Kadir, ritimleri yolla bakalım, hazır mısın? Yalnız bütün eller havada görelim bakalım şöyle bir kez daha.
Aga, paşa, kral, kocacığım, sakalına, kirpiğine, erkeğime bayıldım.
Allah kadınım, huzurum, evimin ışığı, karıcığım, güzelliğine, asilliğine, deliliğine bayıldım.
Hadi alkış. Bravo. Haydi ablamıza alkış yok mu efendim?
Deliyim deli, ama sana deli. Aga, paşa, kral, kocacığım, sakalına, kirpiğine, erkeğime
Haydi beraber.
bayıldım.
Allah kadınım, huzurum, evimin ışığı, karıcığım, güzelliğine, asilliğine, deliliğine bayıldım.